Merhaba, ben Menekşe Şanlığ. Gürok Grup Çalışan Deneyimi Müdürüyüm. İnsan kaynakları alanını seçmemin temel nedeni insanların hayatlarına dokunmak, kariyer yolculuklarındaki gelişimlerine destek olmak. Çalışma arkadaşlarımızın potansiyellerini açığa çıkararak fark yaratmalarını sağlamak benim için büyük bir motivasyon kaynağı. Bu alanda çalışmayı seviyorum çünkü her gün farklı hikayeler, yeni bakış açıları ve çözüm yolları keşfediyorum. Çalışan deneyimi yolculuğumuzun odağının her zaman gelişim olduğunu söyleyebilirim. Bu yolculuğu geliştirmek işimin en keyifli yanlarından biri. Gürok Grup'un dinamik ve işbirliğine dayalı atmosferi her gün daha iyisini başarmamız için bize ilham veriyor. Gürok Grup'ta sınırsız düşünerek cesurca adımlar atıyor ve iyi işler çıkarıyoruz.